Hepinize selamlar dostlarım. Çekiliş videomuzun sonucuyla karşınızdayım bugün. Bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum gerçekten, açık konuşayım. Yani çok teşekkür ediyorum ilgi gösteren, yorum yapan, abone olan herkese. Yani bu kadar gösterdiğiniz ilgiden dolayı ben de size en baştan şunun sözünü veriyorum ki 2000 abonede bir çekiliş daha yapacağım. Bunun sözünü veriyorum sizlere dostlar. Onun haricinde gerçekten yani 1000 aboneyi ben 2-3 gün falan alır diye bekliyordum. 1000 abone koymuştum. Neredeyse 1300 aboneye ulaştık. Teşekkür ederim hepinize. Şimdi dostlar şöyle bir site buldum. Ya diğer siteler çok daha kaliteli. Katılıyorum. Bir site var özellikle, yani profesyonel gibi gerçekten. Ama şöyle bir sıkıntı var ki dostlar, 500'den fazla yorum geldiği için benim videoya o siteye attım ben benim linki. Şey dedi, 500'den fazla yorum olduğu için pro sürüm almanız gerekiyor falan dedi. Ona da gerek yok açıkçası. Biz bu siteden de çekilişimizi yaparız. Ne olacak sanki? Basit bir site dostlar. Elması yine her zaman bana destek olan Kuyuspin'den aldık. Kuyuspin sitesinden. Çok kolay bir şekilde aldık. Hazır hazır olarak bekliyor şu an elmas. Kuyuspin'den aldığımız elması nasıl kullanacağınızı size videonun çekilişten sonraki kısmında göstereceğim. O yüzden çekilişi kazanan arkadaş direkt videoyu kapatmana gerek yok. Orayı da izle. Orada nasıl elması aktif edeceğini göstereceğiz sana. Sana bir kod vereceğiz. Dostlar ben ayrı olarak Server 32'den Kızıl kardeşime de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bana ulaştı. Dedi böyle böyle bir planım var. Çekiliş yapmak istiyorum. Senin de kitlen var. Belli bir takipçi sayın var. Senin aracılığınla bunu yapabilir miyiz dedi. Ben de tabii ki dedim. Ne demek dedim. Ne güzel bir düşünce dedim. O olmasaydı eğer, o böyle bir teklifte gelmeseydi dostlar bu kadar büyük bütçeli bir çekiliş yapamazdık. O yüzden bir kere daha sizin huzurunuzda ona teşekkür ediyorum. Böyle iyi bir şey yaptığı için. Onun haricinde de dostlar dediğim gibi 2000 aboneye ulaştığımız zaman bir çekiliş daha yapacağım. Size şimdiden bunun sözünü veriyorum. 2000 aboneye ulaştığımız zaman bir çekiliş daha yapacağız. 2000 aboneye ulaşmadan da yaptığımız bir çekiliş var dostlar. Katıl butonuna katılan kardeşlerime, destek olan kanala kardeşlerime, katıl butonuna katılanlar arasında bir çekiliş yapıyorum yine aynı şekilde. Şu an katıl butonumuzda 3 kişi var. 3 kişi olduğu için çekilişin çıkma ihtimali %33. Yani katılmak size kalmış. Zorlama yok herhangi bir şekilde. Destek olmak isterseniz işte ben de oraya destek olanlara ben de kendim ufak bir destek olmaya çalışıyorum. Onu da söyleyeyim, paylaşayım sizlerle. Onun haricinde dostlar şöyle linkimizi kopyalayalım. Şuradan. Yavaş yavaş artık buraya geçelim. Video URL'mizi girelim. Bir tane kişi kazansın. Duplicate yorumları kabul etmiyorum.
Duplicate yorumlar, birden fazla yorumu. Herhangi bir benim attığım yoruma da yorum olarak cevap gelmiş. Onu kabul ediyorum. Sıkıntı yok o konuda herhangi bir. Ona şey yapanları da kabul edeceğim. Bakalım dostlar. Ayarladık gibi her şeyi. Aslında şöyle JoeReus yazanları da ayarlayabilsek çok güzel olurdu. Diğer sitelerde öyle şeyler yapabiliyorduk ama işte maalesef pro sürüm aldırtmaya çalışıyor bana zorla. 500'ü geçtiği için yorum. Yani ben de hiç tahmin etmemiştim 500'ü geçebileceğini açıkçası. O yüzden hiç hazırlıklı değildim. Bir anda böyle olunca bu siteye kaldık. Bakalım belki diğer ilerleyen zamanlarda çekiliş yaparsak, ki inşallah yaparız 2000 aboneye ulaşırsak. Onun haricinde katıl üyeleri arasında da çekiliş olacak da orada 500 yorum olmadığı için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ona da ulaşırsak o zaman direkt profesyonel olarak kaliteli bir şekilde çekilişimizi yaparız. Şimdi dostlar, her şeyi ayarladım. Ben bunu göndereceğim. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Tabii ki kime çıkarsa çıksın hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten inşallah güzel günlerde kullanır. Ama ihtiyacı olan birine çıkarsa çok daha mutlu olurum. Vicdanım rahat olur diyeyim. Server 32'den Kızıl Dostum'un katkılarıyla yaptığımız çekilişin kazananını açıklıyoruz. Hadi bakalım. Basıyorum. Bastım. Yükleniyor. Şimdi 821 tane yorum arasından 10.000 elması kazanan şanslı dostum. Kim? Poseidon VR 2435. JoeReus demiş. 2K'da yeter, 10K'da gözümüz yok demiş. Dostum, sana müjdeli bir haber. 10.000 elması sen kazandın. Şöyle senin kullanıcı adını da kopyalayayım ben. Videonun açıklama kısmında yazarım seni de. Bana dostum şuraya eklerim nereden ulaşacağını. Telegram adresi bırakacağım buraya. Bana o Telegram adresinden ulaş. Poseidon VR 2435 olduğunu kanıtlayan herhangi bir screenshot olur. Ekran kaydı. Screenshot değil, vazgeçtim. Ekran kaydı at dostum. Çünkü screenshot ne olur ne olmaz şey olabilir. Öğeyi denetlidir vesairedir. Sen bana bu olduğunu kanıtlayan herhangi bir telefondan çekilmiş ekran kaydı at. Ben senin o olduğuna inanayım. Sana kodumuzu verelim. Kodu da nasıl kullanacağını göstereceğiz. Kazanamayan arkadaşlar da üzülmesin. 2000 elmas, 2000 elmas diyorum dostlar. 2K yeter yazınca. 2000 aboneye ulaştığımız zaman söz veriyorum ben bir tane daha çekiliş yapacağım. Şu an kazanamayan dostlar da üzülmesin. Belki o zamana kısmet olur.
Evet dost, şu an şimdi şu kullanıcı adını kopyaladık. Bu kadardı bu çekiliş. Şimdi size Kuyspin'den aldığımız elması, yani daha doğrusu herkese gösteriyorum. Poseidon'a özel olarak gösteriyorum bunu. Bu video onun videosu oldu artık. Poseidon'a özel olarak göstereceğim. Buradan sonra izlemeyen, istemeyen izlemeyebilir. Bu sadece benim sponsorum olan, bana destek olan Kuyspin'den elmas alırsanız nasıl kullanacağınızı gösteriyor. Siz de oradan elmas alarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi hepiniz kendinize iyi bakın. Hemen size elması nasıl alınacağını gösteriyorum. Hemen 5 saniye içinde. Hemen yan sekmeye atlayacağım. Evet, geri döndüm. Şimdi dostlar, buraya geldik. Benim yeni serverdaki hesabımdayız. Şeyi göstermek istemedim açıkçası. Savaş gücünü falan. Şimdi günlük video atıyorum ya. Savaş kusura bakma. Günlük video atıyorum ya, işte sıkıntı çıkmasın, sürprizi bozulmasın. Direkt buradan ödeme sekmesine geldim dostlar. VIP 9 olacağız. Az kaldı. Dostlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Burada mesela ne almak istiyorsunuz? İşte 10.000 elmas alacak kazanan şanslı. 10.000 elmasa tıkladınız ya. Burada Payeer Max'e tıklıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi Payeer Max'e tıkladıktan sonra bir ekran çıkacak. Bir ekran açılacak. Onu da ben videoya eklerim. Nasıl bir ekran çıkacağını. Orada GPay e-pin yazan, GPay e-pin yazan sekmeye tıklayacaksınız. Devam diyeceksiniz dostlar. GPay e-pin yazan sekmede size bir şey soracak. Şey diyecek, atıyorum. Atmıyorum daha doğrusu. Direkt yazan şeyi söyleyeyim. Telefon numarası doğrulaması isteyecek. Oradan telefon numaranızı doğrulayın. Telefon numaranızı doğruladıktan sonra size bana ulaşacak Telegram'dan, ben ona kodu göndereceğim. O kodu oraya giriyorsunuz dostlar. O kodu girdikten sonra hesabınıza 10.000 elmas yatacak. Bu kadar basit. Herhangi bir geri ödeme tehlikesi falan filan da yok. Direkt yani, çünkü e-pin olarak aldık. E-pin'i iade edemiyoruz zaten. Ondan herhangi bir hesabınızla ilgili bir sıkıntı yok. %100 güvenilir bir şekilde Kuyspin'den aldığımız elması hediye ediyoruz. Dediğim gibi buradan ödeme kısmına geliyorsunuz. Oradan 10.000 elmas, Payeer Max, devam diyorsunuz. GPay e-pin'i seçiyorsunuz. Ben yazarım yine buraya da eklerim. GPay e-pin'i seçiyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Size bir telefon numarası soracak. O telefon numaranızı doğrulayacaksınız. Kendi telefon numaranızı girin. Doğrulama kodunu geçin. Ondan sonra size bir tane ekran gelecek. Kod girmeniz gereken. Oradan kodunuzu girebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde siz de Kuyspin'den elmas alabilirsiniz dostlar. Bu kadardı. Gerçekten kazanan arkadaşıma hayırlı uğurlu olsun. Bir kere daha.
Kazanamayan dostlar da üzülmesin. Yani 2000 aboneye ulaştığımız zaman bir çekiliş daha yapacağız. Belki o zaman çıkar. Aynı şekilde katıl butonunda dediğim gibi şu an sadece 3 kişi var. %33 ihtimal var katıl butonundan elmas çıkma ihtimali size. Katıl butonuna da üye olursanız belki oradan da şanslı bir şekilde çıkabilirsiniz. 7,5 lira gibi, yani şu an para denmeyecek bir fiyat belirledim ona da, en düşük. En düşükle üye olsanız bile katılabiliyorsunuz çekilişe, sıkıntı yok. 7,5 lira. Vallahi bizim burada ekmek 8 lira dostlar. 7,5 lira uygun diye düşünüyorum. Çok daha neredeyse yani bayağı bir yüksek katında bedeli olan bir elmas kazanacaksınız çekilişi kazanırsanız orada da. Evet, bu kadar dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın dostlar.